Efendim dün gece Berat Kandili'ydi. İslam alemi Berat Kandili'ni dualarla idrak etti. Kuzey Makedonya, Azerbaycan ve Bosna Hersek'teki Müslümanlar camilere akın etti.
on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi Berat Kandili'nde eller semaya kalktı, dualar edildi, Kur'an-ı Kerim tilavetleri yapıldı. Türk dünyasındaki Müslümanlar da bu kutsal gecede camilere akın etti. Kuzey Makedonya'nın Gostivar şehrinde düzenlenen kandil programına ilgi yoğundu.
Berat Gecesi özel programı Kuzey Makedonya'nın Gostivar şehrinde düzenlendi. Gostivar'ın sembolü olan Saat Camii bu rahmet gecesini ihya etmek isteyen Müslümanları ağırladı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki Türk Şehitliği Camii de Berat Kandili'nin idrak edildiği bir diğer nokta oldu. Kandil gecesinde bir araya gelen Müslümanlar dualar ederek Berat Kandili'ni idrak etti. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki Ferhadiye Camisi'nde de kandil programı gerçekleştirildi. Camiye gelenler akşamı dua ederek, Kur'an-ı Kerim okuyarak geçirdi.